Ekber diyoruz. Hiç düşündünüz mü? İçinde yaşadığımız kainatın yarı çapı 93 milyar ışık yılıdır. Bir ışık yılı ise 9.46 trilyon kilometreye karşılık geliyor. Devasa bir büyüklük. Bu büyüklüğü anlamanız için bir bilgi vereyim. Mesela kainatta bulunan yıldız sayısı dünyanın sahillerinde bulunan kum tanelerinden bile iki kat fazla. Yanlış duymadınız. Tam iki kat fazla. Bu büyüklüğü hayal edebildiyseniz bir de dünyamızın kainatta ne kadar yer kapladığına bakalım. İçinde yaşadığımız dünyanın kainatta kapladığı alan bir bakterinin dünyada kapladığı alandan kabaca 600 katrilyon kez daha küçüktür. Kainat içinde dünyamız bile bu kadar küçükse sizce biz insanlar kainatın içinde ne kadar yer kaplıyoruz? En kaba tabirle hiç. Ne kadar da küçüğüz. Daha Allah'ın yaratmış olduğu bu kainatın büyüklüğünü düşünürken aklımız durma noktasına geldi değil mi? Şimdi de bu kainatı yaratan Allah'ı düşün. Neden Allahu Ekber diyoruz? Anladın mı? Eğer dünyadan sıkıltıysanız Museum of Natural History'nin bu muhteşem görüntüleri eşliğinde gelin birlikte bir yolculuk yapalım. Dünya bize dar geldiyse, sevdiklerimizden bıktıysak, başka başka şeyler düşünüyorsak işte şimdi Himalayalar üzerinden yavaşça yükseliyoruz. Ufukta Asya stepleri gündüz vakti uzayın derinliklerine doğru bizi güzel, hızlı, zarif bir yolculuk bekliyor. Bu yolculuk ne kadar yumuşaksa az sonra göreceğiniz gibi o kadar sarsıcı ve şaşırtıcı olacak. Dünyamızdan koptuk. Şu anda arkamızda kaldı mavi gezegen yavaşça güneş sisteminin içinde yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu anda bizi istemenize yardımcı olan uyduların hep birlikte dünya etrafındaki yörüngelerine bakıyoruz. Dünyanın yörüngesi ise o bir çizgi halinde uzaklaşıyoruz dünyadan. Ve şimdi bir tanıdıkla karşılaşıyoruz. ilk defa dünyanın uzağından bakıyoruz güneşe. Bir ışık saniyesi mesafedeyiz. Yani ışığın bir saniyede yol alacağı kadar bir uzaklıktan şimdi güneş sistemine bakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bütün gezegenlerin Merkür, Venüs, Dünya, Mars, hepsi birlikte yörüngelerini görüyoruz. Şu anda ışık hızıyla tam bir saatlik mesafedeyiz. Hızla uzaklaşıyoruz. Işığın ancak bir günde gittiği yerden bakıyoruz. Ve şu anda bakın güneşin gerçek parlaklığını bir ışık yılı uzaklıktan görebiliyoruz. Çoktan kayboldu bile bizim sıradan sandığımız saymayı bile göze almadığımız yıldızlardan birine benziyor. İşte uzaklaştık güneş sisteminden tümüyle. Az sonra evet şimdi arkamızda koca saman yolu galaksisinde bıraktık. 100 bin ışık yılı, 1 milyon ışık yılı mesafeden bakıyoruz dünyamıza. Hepimiz şu anda kaygılarımızla, korkularımızla işte o kaybolan bir yerdeyiz. İşte galaksiler varabileceğimiz en büyük uzaklığa şu anda vardık bütün kainatın kapsadığı ve bildiğimiz galaksileri 5 milyar ışık yılı uzaklıktan etrafındaki kuasarlarla birlikte seyrediyoruz şu anda. Bu kuasar kalabalığı kainatın bildiğimiz içinde yaşadığımız kainatın henüz çok genç olduğunu gösteriyor. İşte bütün bir evrenin bildiğimiz kainatın dışına çıktığımız yer. Biliyorum sıkıldınız. İnsan bu kadar uzaklıktan evini özler. Öyleyse hadi birlikte dönelim. İşte o galaksilerin arasından her biri zaman yolu galaksi kadar olduğu halde ufacık bir nokta gibi gözüken galaksilerin arasından bildiğimiz karanlıktan yolumuza devam ediyoruz. İşte o mesafede gördüğümüz zaman yolunun içinde bir yerde sevdiklerimiz, kızımız orada, oğlumuz orada, komşularımız, iş arkadaşlarımız, dostlarımız bu alevlerin ortasında bir yerde kaybolmuş durumda. Varmamız ise birkaç bin, birkaç yüz bin ışık yılı gerektiriyor. Yani ömrümüz eve dönmeye izin verecek kadar uzun değil. Ama biz yine de hızla o tanıdık yıldızla tanışmak üzereyiz. Tanıdık yıldızın içinde olduğu çizgi halindeki güneş sistemi şu anda ufukta gözüktü. Bakın hepimizin özlediği çok ama çok büyüttüğümüz artık bıktık diye düşündüğümüz bütün dertlerimizin üzerine üzerimize geldiğini sandığımız bu dünya işte şu anda incecik bir nokta halinde. Eve dönüyoruz. Yavaşça yaklaşıyoruz dünyaya. Büyüttüklerimizin işte o kadar büyük olmadığını anlayarak bir kez daha atmosferden bulutların arasından süzülerek en son en son yürüdüğümüz kendimizi çok küçük sahipsiz başıboş zannettiğimiz bizim için bütün bu varlığı var eden bizi bu varlık kadar önemseyen yaratanı çok sık unuttuğumuz onu büyük demek yerine başka başka şeyleri kişileri büyüttüğümüz o sıradanlığın sözüm ona sıradanlığın orta yerine inmek üzereyiz burada kavgalar var gürültüler var Çekemezlikler var savaşlar var işte insan bir kez daha burada olduğuna burada böylece gafil durduğuna utanıyor. American Museum of Natural History'nin bu zarif çalışmasını kendimiz için bir tefekkür, bir hesaba çekiş vesilesi olarak sizlere takdim ediyoruz.